Diyet denildiği zaman gerçekten insanlar aç kalacağını ve e, aç kalarak zayıflayacaklarını düşünüyorlar. Aslında bu çok yanlış bir sistem. Çünkü aç kalarak zayıflamıyoruz. Amaç belli besinleri porsiyonlarını tüketerekten kilo vermeyi hedefliyoruz.
Diyetisyen Tuğçe Çetin vatandaşları uyardı. Ekmeği kesmenin çok yanlış olduğunu ve ekmeğin temel karbonhidrat kaynağı olduğuna dikkat çeken diyetisyen Tuğçe Çetin, diyet denildiği zaman insanlar aç kalınacağını düşünüyorlar. Çok yanlış bir sistem, aç kalarak zayıflamıyoruz. Amaç belli, besinleri tüketirken zayıflama hedefliyoruz dedi.
Bu nasıl oluyor? Siz beslenmenizde lahmacun da yiyebilirsiniz, makarna da yiyebilirsiniz, pilav da yiyebilirsiniz. Ama bunu porsiyonda tüketmek gerekiyor. İnsanlar diyete girdiği zaman karbonhidrat tüketmemem gerekiyor. Ekmeği keseceksin, keseceğim diyorlar. Aslında ekmeği kesmek çok yanlış. Ekmek bizim temel karbonhidrat kaynağımız. Genelde danışanlarıma da söylüyorum. Sen ekmeği kesiyorsun ama belki çorba içiyorsun, makarna yiyorsun, patates yiyorsun. Bunların hepsi aslında ekmek yerine geçiyor. O yüzden beslenmede hiçbir şeyden korkmadan aslında sağlıklı beslenmeyi öğrenmek gerekiyor. Diyet demek insanların aklına şu an evet kısıtlanacağız, işte aç kalacağız anlamına geliyor ama diyetin tanımını değiştirmemiz lazım. Diyet demek sağlıklı beslenmeyi öğrenmek ve günlük rutin beslenmemizin nasıl olacağını benimsemek gerekiyor. Bu yüzden de sağlıklı beslenme için önemli olan ilk aşama besinlerden korkmayacağız. Öncelikle bazen geliyorlar, diyorlar ki işte bezelye şeker, havuç şeker. Öyle bir şey yok. Sağlıklı olan, toprakta yetişen her şey bizim için yeterli ve dengeli ve sağlıklı. Önemli olan kalori değil, içerik miktarı önemli. İçinde mineral alıyoruz, vitamin alıyoruz. Bunlara bakmak gerekiyor. Beslenmemize buna dikkat edersek sıkıntı yaşamayız. Diyette bir aç kalacağız mantığı olmaz. Yiye yiye, doya doya zayıflamış oluruz.